Var mı? Eski çarşaf var mı orada?
Ya şey var abi. Tamam.
Peçete çekmez öyle.
Gel. Hadi hadi hadi.
Fatih o da fotomoda.
Tamam tamam. Çekiyor zaten.
Fatih niye yemek yemiyorsun sen?
Sizi, se- sizi seyretmek daha güzel.
Fatih kamerada mısın sen yoksa şu anda? He, şekil yapıyorsun he.
Yani.
Ahmet'in de yememesi lazım. Bunlar çünkü izleyen gidenlere yet yedirmemek lazım.
Canım benim sen zayıflamışsın.
Ahmet abi.
Ama bizi Guymak Yerken görmeseydiniz de böyle bir şey aklınıza gelmeyecekti.
Yeter bu kadar.
Oy size. Allah vermiş cezanızı. Vay. Ediyorlar amele, ediyorlar amele.
Hadi gel.
Metin de adamın izler.
Kameraya çekiyorsun.
Şu anda evet. <laughs>
Şakamızı da yaptık. Ahmet oğlum hemen şok moda mı yaparsın, şota motel mi yaparsın? Kuymağı uzat.
Uzanan da yap, yapmıştır.
Ben yapamadım, sen yap. <laughs>
Kardeşinin hatasını telafi et. Ben anlamam.
Sim, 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 de kadar.
Yarın sabah ben Dursun'un çenesinden kurtulmam lazım.
Avrupa'da milletin elinde bir tane uzanan şey görmedim ha.
Ustasını da yaz. Irak'ta Murat Usta'nın imalatı.
Irak usulü.
Değil mi?